Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kısasü'n-Nebiyyin dersinin 4. bölümünün 10. dersindeyiz. İnadu Adin, Ad kavminin inadı. Semi'at, duydu, Adun, Ad kavmi, kulle zâlike, bütün bunları, bunların tümünü duydu. Velakinnehum, fakat onlar lem yu'minu, iman etmediler. Da'at, zayi oldu, fihim, onların içinde, nasihatu Hudin, Hud aleyhisselamın nasihatı onların içinde zayi oldu. Zayi kelimesini Türkçe'de kullanıyoruz. Aslında Arapçadan alınmış. Zayi aslında da'i', dai'tir kelimenin aslı. Da'i', za'i' ki da'i' kelimesinin de fiil madisi da'adır. Zayi oldu demektir. Da'at de onun müennesidir. Da'a, da'at. Hud aleyhisselamın nasihatı onların içinde zayi oldu. Da'at zayi oldu. Fihim, onların içinde hikmetu Hudin, Hud aleyhisselamın hikmeti, yani ne kadar hikmetli davrandıysa da bu onlara kar etmedi. Ve kalu, dediler, ya Hudu, ey Hud, ma indeke, senin yanında yok delilun, hiçbir delil, ve la beyinetun, ne de bir belge. Ve la netruku, ve terk etmeyiz, ya Hudu, ey Hud, alihetena, ilahlarımızı biz terk etmeyiz. Alihe, ilahın kelimesinin cem'i. İlahlarımızı biz terk etmeyiz. El kadimete, eski ilahlarımızı. Li kavlikel cedidi, yeni sözün için. Senin yeni sözün için eski ilahlarımızı biz terk etmeyiz. Enetruku, terk eder miyiz? El alihete, ilahları. Elleti, o ilahlar ki kâne idi, ya'buduha, onlara tapıyor idi. Abauna, bizim atalarımız. Aba, eb kelimesinin cem'idir. Ebün, ebani, abaun. Yanlış oldu. Ebani değil, tesniyesi ebevani. Ebün, ebevani, abaun. Atalar, babalar demektir. Li kavli kailin, bir söyleyenin sözü için.
Bir söyleyenin sözü için biz atalarımızın taptığı ilahları terk eder miyiz? Ebeden, asla. Ebeden, asla. Ve Yahudu ve ey Hud, inneke şüphesiz ki sen la tu'minu iman etmiyorsun bi alihetina ilahlarımıza ve la tehafuhum onlardan korkmuyorsun. Fe inna şüphesiz ki biz la nu'minu iman etmiyoruz bi ilahike ilahına, senin ilahına ve la nehafu korkmuyoruz azabehu onun azabından korkmuyoruz. Ve innena şüphesiz ki biz nesma'uke seni duyuyoruz kethiren çok, seni çok duyuyoruz. Tezkürü anıyorsun, el azabe azabı anıyorsun. Azaptan bahsediyorsun, söz ediyorsun. Fe eyne huve yahudu? Fe eyne nerede huve o? Yani o azap nerede Yahudu ey Hud? Ve meta yeci'ü ne zaman gelecek? Kâle Hudun, Hud aleyhisselam dedi, innemel ilmü, innema ancak ve ancak, yani yalnızca el ilmü ilim, yani onun ilmi, onun bilgisi, indallahi Allah katındadır. Onun bilgisi sadece Allah katındadır. Ve innema yalnızca ene ben nezirun bir uyarıcıyım. Mübinun apaçık bir uyarıcıyım. Kâlet Adun, Ad kavmi dedi, fe innena şüphesiz ki biz nentaziru bekleriz zâlikel azabe bu azabı bekleriz. Ve neştâku şevk duyarız en nerahu onu görmeye şevk duyarız dediler alayvari bir şekilde. Ve teaccebe şaşırdı Hudun, Hud aleyhisselam min ceraetihim onların cüretinden dolayı şaşırdı. Ve teessefe teessüf etti, üzüldü Hudun, Hud aleyhisselam ala sefahetihim onların sefaheti, sefihliği, budalalığı karşısında teessüf etti, üzüldü. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.